Birini ayır.
Oğlum bunu değil yapma.
Değilsin ama su.
Evet arkadaşlar, şu an Aziz Çitki'den, Hacı Çitki'den ağ püskül gibi geliyor. Ağda boşluk yok. Ay maşallah maşallah. Hala daha gelmekte. Hacı abi balığı çekemiyor. Denizin bereketi. Ay maşallah maşallah. Hala daha gelmekte.
Ürün bol, mevsim bol de, balık bol.
Aynen. Ürün bol, mevsim bol. <laughs> Balık da bol. Ay maşallah maşallah. Evet. Yok böyle bir balık tutmak. Ay maşallah. Eniştem yoruldu. Şu an balığı çekemiyor eniştem. Eniştem yoruldu. <laughs> Ay maşallah. Evet, ağımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Evet. Yaklaştık. Ağımızın son balığını da aldık. Evet arkadaşlar, bu da ufak ufak bir parçası. Daha kayığımızın içinde de var. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi kayığımızın içi de dolu. Evet arkadaşlar.